Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok uzun zaman sonra PK XD oynuyoruz. Yani bayağı zaman oldu. En az bir ay falan oldu. Olmuştur. Bu videoyu niye çektim bilmiyorum ama uzun zaman sonra çok girdim. Bunlar ne yapılıyor bilen var mı? Bakalım. Üstüne. Yakalanıyormuş ha. Hayalet çıktı. Şimdi şehri gezeceğiz. Yani oyuna Cadılar Bayramı gelmiş. Bu arada ben bilmiyordum Cadılar Bayramı'nın geldiğini. Ben geldim. Hayalet. Hayalet kaçmak yerine görünmez olmak yerine hayalet oluyor. Ay, hayalet görünmez olmak yerine kaçıyor. Çok mantıklı. Az daha kapatma tuşuna tıklıyordum ya. Sadık dostlar. Şunu seçeceğim. Tamam. Tamam. Bu benim. Bu arada kodum arkadaşlar şu. Nerede benim kodum? Heh, 302 benim kodum arkadaşlar. Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. Altım ettim bir an ya. Arkadaşlar benim en sevdiğim taşıma aracı bisiklet, haberiniz olsun. O yüzden şu an bisiklet kullanıyorum. Yani mal mal niye geziyorum ben onu da bilmiyorum.
Arkadaşlar BMX hareketleri yapabiliyoruz. Nasıl yapabiliyoruz? Biz nasıl oldu lan bu şimdi? Yukarıya geldik sonra. Neyse. Ne alaka lan, niye bu? Ben ne yapacağım? Poppy ne lan? Heh, şu X'de Ömer. Ömer. 11.000 var. Bu ne lan? Çok pahalı. Niye bu kadar pahalı bilmiyorum. 50 elmas. Ne yapsam acaba ya? Şunlara da bakalım bir. Şu kaç lan? 5000. Ya yan. Aa. Başka bir şey alamıyorum değil mi? Oğlum. Bu nasıl koy koy oğlum? Bu da çok. Ya o. Ya of be. Tam 8 elmastan zor oldum. Gel bakalım, gel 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 gel. Dır şibidi dop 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 yes yes şibidi dap şibidi dap şibidi. 50 elmas ne zaman geliyor?
50 elmas gel. Ay altın. Ya of. Çok karışık. Hayvan almayacağım olmuyor. Çıkıp da ayıramazsın hayran. Çıkıp da ayıramazsın hayran. Çıkıp da ayıramazsın. Oğlum bu niye uzun lan? Ve bunda da BMX hareket. Gelmedi hala it oyun. Yeter. Ya bir tane aldım. Bitir, bitir. La bir aldın la bir. Bir altın alacağım ya. Vereceğim mi oyun? Bunu. Seni satın alacağım. Bir bir patapim tralala tralala bir bir patapim tralala tralala. Tamam. Aha gelmiş gelmiş, koş koş. Bir de 6500'müş. O baba o baba baba. Bu ne için aldım ya? 30 yaşam tarzı eşyası. Uhu. Seviye atladım. Bu nasıl? Ya, ya. Lan 4 altınım ne? Elmasım nerede? Ben elmas mı harcadım az önce? Oy oy yaşa boy oy oy yaşa boy oy. Nimda. Nimda. Bu nasıl isim? Elis PKX'den alalım. Ne diyor oğlum? Ben bunu almam. Neyse ben kaçıncıyım? Ben kaçıncıyım? Ya ben niye bu kadar düşüyorum? Neden? Çünkü az önce bununla siz zor olmadınız mı?
Ben geliyorum. Ben geldim. Ya bunu niye kullanıyorum oğlum? Seni kullanacağım. Nerede şu? İki tane. Uy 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 uy. Ein, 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 ein. Dur lan böyle. Bu bizi geçebileceğini sanıyorum. Geçiyor da. Kardeşim gel gel. Bu ne? Bunun da fotoğrafını çekelim. Ya! Uy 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 uy. Ya o iyi bedavadan. Yaş bunları. Hem de yaş bunları. Yolda gezerken bir tane it gördüm. İti yakalarken beni ısırdı. Ben de onun anasını bacısını sövdüm. O da bana dedi ki hav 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 hav. Ya köpek. Ev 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 ev. Oo, ben yolda gezerken bir tane köpek gördüm. Köpeğin anasını bacısını sövdüm. Köpek bana dedi ki hav hav hav. Ben ona kemik verdim ve barıştık. Çok güzel bir şarkı. Vuhu. En az 1 milyon dinlenir bu şarkı. Neyse boş yaptık.
Kendi evimizin yanına yapışalım. Mayalım. Burada. Evimi özledim lan. Oyundaki evimi özledim. Görev tamam ne lan? Görev 80 görev yap. Ok. Elvin. <sighs>
Yemekte o meyve suyu sever miyiz?
Bu evi izleyen, Bu evi hatırlayan eski bir oğul. Şimdi şarkı çalıyoruz. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galiciler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Asırlar var sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüzdüm orada yanmıştır tipi. Ah bebeğim uyandın gibi. Biraz tipin dalmış gibi. Ah sarılar var sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak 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 kapıda kim var? Bulutlardayım. Lakabım baba. Üstüm tüm. Neyse bana ne oğlum. Ya ben bunda nasıl ikinci olabildim? Av, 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 av. Oh. Ben böyle şeylere yapıştırdım. <gasps> Evime hırsız girmiş man. Ya ben mal mıyım oğlum ya? Düzenle şunu. Nerede lan? Şimdi doğru mu?
Sonra ben az önce sıkma sıkma boyu izledim.
Tamam. Ya.
Resmen
Au, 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 au.
Sıkma boy, sıkma boy.
Hiç durmazsa. Go. It's not my.
Au, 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 au. Yeter. Yeter la yeter. Yeter. Ah sonunda.
O ses neydi Meli?
Oğlum kanı şekerin düşer. Bir çikolata bir şeydir bir şey değil. Anne ben bunu biçim. Ya ben niye duvara bakıyorum? Oh. Şuraya bir şeyler koyacağım. Oy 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 yaşa boy oy oy yaşa. Ya bıktım şu şarkına. Aklıma da takıldı.
Sıkma sıkma ama.
Yeter Meli, iç bir daha koyarsın.
40 dakikalar 40 dakikalık videolar anla.
İkinci koyarsın. Onu bitir.
Ya bence o videoları izleyen yok ya. Çok uzun.
Michael Jackson eski bir şarkı mı?
Bu niye ortada mesela?
Ana Michael Jackson hiçbir filmde oynadı mı?
Neyse kalsın bir şey olmaz. Aha.
Yok. Yok.
Bizim köpek. Ne alaka köpek? Bizim kuş.
Bizim köpek önümüzdeki köpek.
Aha içecekmiş.
Asarısına basarısına. Babayla zor yeseler, babayla zor yeseler. Tık tık tık.
Ver onu çabuk. 3'e kadar sayacağım. 1, 2.
Ana ama sardım.
Bir daha o şekilde almayacağız demedim sana.
Sardım iki. Ne bir.
Ne? Niye tek bu farklı? Yo yaşa boy yo yo yaşa. Aa!
Sen Dude de mı?
Ne alaka dur?
Pekaysa mı?
Evet.
Anam bir telefonunu ver.
Ya iskelet ne? Bu mu? Ne alaka iskelet? İskelet saldırısı yaşıyorum şu an.
Anne köpeğe böyle yapılırsa ne anlamına geliyor? Köpek böyle yapılırsa.
Saldıracak.
Kısmı anlamına geliyor değil mi?
Evet.
Ne oluyor lan? Error veriyor oyun. Ben kaçar.
Anne.
Hı. Başlayalım mı biz yemek yemeye?
Ben tavada.
Ha?
Rumi ne alaka lan?
Sümer.
Bilmiyorum anne.
Çünkü saat ilerliyor. Uykun gelecek biraz sonra yemekten sonra.
Aldım.
Babam ne zaman geliyor?
Karlıtepe'deymiş.
Nerede anne?
Karlı tepe mi? Bu mu?
Yani Karlıtepe işte şu bilgisayar önünde.
İskelet bu mu? İskelet dedi bu mu acaba bak. Bakalım.
Anne Michael Jackson mezarlığını bulmak zor mudur?
Tamam.
Bilmiyorum. Bıktım şu Michael Jackson'dan da. Michael Jackson'ı seviyordum. Sayende bıktım. Sürekli ondan bahsetmek istemiyorum. Sümer gel ben seni yedireyim baban gelmeden.
Tablet de mi?
Evet. Baban gelince tablet istemeyecek çünkü. Olur mu?
Olur.
Melih ışığı kapatsana, boşuna yanıyor ya.
Ne? Ne oldu?
Odanın ışığı boşuna yanıyor. Kapatır mısın lütfen?
Ben asmadım ki, Sümer astı.
Demin oturduğun gittiğin odanın ışığı boşuna yanıyor şu anda.
İlk Sümer astı baba.
Hayır. O açıksa sen kapat o zaman ya. Kimin açtığını sormadık ki. En son sen geldin çünkü.
Labubu. Ne alaka baby? Ya ne fotoğrafı abi? Al kuş al bunu bulacağım.
Michael Jackson. Zaten Michael Jackson'ın
Aha. Aha aha aha. Şimdi sen uçmadım oğlum. Geliyorum lan oraya.
Sabah ne oynasam peki?
Ben videoyu kapatıyorum birazdan ama.
Sen bu ses rahatsız eder mi bu ses seni? Tamam.
Gel Sümer. Yanıma gel, hemen gel. Baban gelmeden yedireyim.
Geleceğim, bir dakika bir dakika bir dakika.
Oo!
Melis, kalem kutu niye burada? Dökmüş burayı. Kalemin kapatmamışsın. Ya Melih! Bu dağınıklara bir çare bul ya. Her yer her yerde. Gel buraya üstüme, bir daha söylemeyeceğim. Şuraya otur, şuraya. Şuraya otur.
Anne sorma mı o?
Pırasa.
Ben bunu seviyorum.
Yemediğin şeyi nereden sevmiyorsun? Bir belki bayılacaksın tadına.
Anne ben yemeyeyim. Yemeyeyim, yemeyeyim.
Hayır. Sebze yemezsen vücudun iyi şey olmaz. Vitamin ihtiyacını almaz.
Lütfen.
Aç ağzını bakayım. Nasıl tadı? Çok lezzetli değil mi?
Sümer, kanalım bitti mi? Yani videom bitti mi?
Balonski.
Ne ya?
Hangisi?
Sana ne? Bu ne oğlum?
Yok baban gelmeden bitir.
<laughs>
Sonra benim burada bir sürü şeylerim var. Kendi karakterime bak. Benim.
Yok. Biraz
Efendim.
Çok.
Hamburger ekmeği dediğim bu yani tamam. Evde bizim ha, bilmiyorum yer miyiz yemez miyiz gerçi ekmek de. Bir tane de ev al sen her ihtimale karşı. Şu an onun bir tanesi yeniyor. Bir parça kalıyor da. Bir tane bulunsun evde. Tamam.
Ne alıyor babam?
Ha şey bir de meyve suyu al beslenme için. Dedim ama inşallah duymayacak.
Ha, babam ne alıyor?
Ekmek alıyor fırında aşağıda kahvelerde. Çok çok ki.
Çok çok. Hani 700 TL var. Şaka. Çok. Anne sana para çok lazım olursa bana söyle. Sana kredi kartından vereceğim.
Senin kredi kartın mı var?
40 diyorum. Kumbaramdan vereceğim.
Geldi.
Kaç parayla borcunu ödersin?
Sümer.
100 TL.
Anne.
Bana mı? 90 bin lira lazım.
Sana 90 bin.
Hı hı.
900 lirayla olur mu?
99 lira verirsen geriye 89.100 lira borcum kalmış olur.
Ne?
Borcumdan 89 bin lira kalır.
89 bin.
Hı hı. 89.100. Tam 9 lira verirsen.
Vereyim mi? Hem Michael Jackson tişörtü alacağım. Onu hem de borcunu ödeyeceğim.
Sen şimdi sadece çiğ köfte mi aldın? Dur dur bakalım yani.
Bak.
Hadi ekmek ekmeksiz. Ekmeksiz mi vereyim Sümer?
Ekmek var.
Tamam. Ne oldu?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum atanlara yorumuna kalp atıyorum. Bay bay.